Velilerden bir zatın bir sözünü getirdim. Nakledeyim hem kapatacağım. Evliyanın büyüklerinden Amir bin Abdullah Anberî, Allah ondan razı olsun. Diyor ki, bir mümin günah işlerse 10 şey ile günahı affolunur ve ahirette cezasını çekmez. Şimdi aranızdan şunu diyebilecek olan kişi var mı? Ben günah işlemez. Ben yok günah işlemek. Mümkün değil. Bunu diyebilecek birisi var mı aranızdan?
Yok hocam, hepimiz işlemiş.
İhtimal yok. Sıfır ihtimal. Hepimizin günah işleme potansiyeli var.
Nefsimiz var.
Çünkü biz beşeriz. Şeytanımız var. Şeytan arkadaşlarımız var. Hepsinden daha beteri iç düşman. FETÖ, nefs. Nefs ve FETÖ aynıdır biliyorsunuz. Bizden gibi görünür. FETÖ, nefs. Bunlar varken günah işleme potansiyelimiz ölünceye kadar olmaya devam edecek. Dolayısıyla günah işlediğin zaman bunun karşına çıkmasını istemiyor musun? 10 şeyden birisini yaparsan, şu 10 şeyden birisi olursa ahirette bu günah senin karşına çıkmayacak. Maddeleri sayıyor mübarek bak. <clears throat> 1. Tövbe edip istiğfar ederse. Günahı işledin. Pişmanlık oldu. Tövbe ettin, Allah'ım tövbe ediyorum, istiğfar ediyorum, bir daha yapmayacağıma söz veriyorum derse silinir. Buradan silinir, ahirette karşısına çıkmaz. 2. O günaha bedel iyiliklerde bulunup günahın yok olmasına çalışırsa muhakkak iyilikler kötülükleri siler. Ayetini hatırlayın. O günaha bedel, mesela bir günah işledin. O günaha bedel hemen bir hayır yaptın. Bir sadaka verdin, namaz kıldın, zikir yaptın. Karşılığını ödedin. Ahirette bu günah senin karşına çıkmaz. Çünkü dengeledin. 3. Dünyada musibete düşer olup günahına kefaret olursa. Başımıza gelen en ufak bir musibet, en ufak bir baş ağrısı, en ufak bir eşyanı kaybedip düşürüp kaybetme. Bunların tamamına musibet denir. Bu musibetlerin tamamı günahlarımızın affına vesiledir. 4. Kabirde sıkıştırılıp günahına kefaret olursa. Kabre girdik. Kabrin sıkması diye bir olay var. En kuvvetli sahabeleri bile kabir sıkmıştır. Muhammed Aleyhisselam gördüğünü anlattı. Onlara oluyorsa bize de olacak. Bu olursa, kabrin sıkması olursa günahlarımıza kefaret olur. <clears throat> 5. Mümin kardeşleri onun için duada bulunsa. Allah yolunda kardeşler edinin diyor Muhammed Aleyhisselam. Ahiret kardeşleri edinin. Çünkü her kardeş size dua eder. Şimdi kardeşinden bir dua istedin. O da sana namazından sonra dua yaptı. Zikrinden sonra bir dua yaptı. Allah'ım benim kardeşim Murat'ın günahlarını affet.
Allah'ım benim kardeşim Murat'a ahirette güzel derece nasip et. Basit bir dua. O senin işlediğin günahı var ya, sadece kardeşinin sana ettiği o dua sebebiyle o günah silindi gitti. Ahirette bir gideceksin, bakacaksın ya ben böyle böyle bir günah işlemiştim, hatırlıyorum şimdi. Ama bu defterde yok. Allah Teala diyecek ki kardeşin sana dua etti, ben onu sildim. İslam yolunda kardeşlik böyledir. 6. Yine mümin kardeşleri onun için istiğfarda bulunsalar. Allah'ım İsmail kardeşimin gidişatı iyi değil. Bugün yine içki içmiş olarak gördüm. Mahallemden sallana sallana geldi. Nara atıyordu. İçtiğini gördüm. Allah'ım sen bu günahını affet. Allah bu kulunun duasını kabul ederse onun o gün içtiği içkinin günahını affeder. Ahirete karşısına çıkartmaz. 7. Mümin kardeşleri amellerinin sevabını ona hediye etseler. Müslüman kardeşin o gün ikindi namazını kıldı. Peşinden de dedi ki ya Oktay aklıma düştü. Allah'ım bu kıldığım ikindi namazının sevabının bir mislini Oktay kardeşime de hediye ettim. İçimden geldi. Sevabını ulaştır. Dedi mi? Oktay hayatta olsun ya da ölü olsun fark etmez. Amel defteri kıyamete kadar kalıcıdır. O ölmez. Fiziği ölse bile amel defteri kıyamete kadar kalıcı. İsim söyledin mi? Sevabını ona hediye ettim dedin mi? O sevap Oktay evinde yatıyorken, çay içiyorken sevap onun amel defterine gelir. Allah yolunda kardeş edenin kardeşim. Bunun avantajları saymakla bitmez. Bak hala sayıyor. 8. Kıyamette şiddetlere düçar kalıp günahına kefaret olursa. Güneşin bir mızrak boyu yaklaşacağı bir yerden bahsediyor Muhammed Aleyhisselam. İnsanların kendi terinde boğulacağı bir yer. Kıyamet. Mahşer. Buralar hep sıkıntı. Bunların tamamı günahlarımızın affına vesiledir. 9. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaati imdadına yetişirse. Hepsinden geçtik. Günahlar yine sevaplardan fazla. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bir şefaati var. Sadece şefaatle alakalı 30'dan fazla hadisi var Efendimiz Aleyhisselam'ın. Şefaat yoktur diyenler Muhammed Aleyhisselam'a yalancı demişler. Şefaat yoktur diyenler şefaatle alakalı bütün ayetleri inkar etmiş demektir. Ilımlı İslamcılar, Kur'an'ın bir kısmına iman etmiyoruz. Şu anda günümüze hitap etmiyor diyen sahtekarlar. Macron Müslümanları. Allah sizi Macron'la haşretsin. Bizi de Muhammed Aleyhisselam'la haşretsin. Herkes imamıyla haşrolacak o gün kardeşler. Benim imamım Muhammed Aleyhisselam. Macron değil. Onlar kendi imamlarıyla, biz kendi imamlarımızla. Onların dini onlara, bizim dinimiz bize. 10. Okuduğu Kur'an-ı Kerimler kendisine şefaat ederse. Ha, akşamları Kur'an okuyorsun ya. O okuduğun bu cansız değildi bu. Kur'an'ın ruhu var. Kur'an'ın hafıza kayıt defteri var. Tıpkı Hacerül Esved gibi. Hacerül Esved hakkında alimlerimiz ne anlatıyor? Kayıt eder. Ve mahşer günü kim kendisine selam verdiyse, Kabe'yi tavaf ederiz, selam veririz ya Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diye. Kendisini kaydeder ve mahşer günü şefaatçi olur. Allah'ım bu kulun geldi, bana hürmet ve tazimde bulundu, benim etrafımdan geçti ve zikretti, senin ismini zikretti. Günahlarını affet.
Bu bir taş, cennetten gelen bir taş. Şimdi Kur'ansa cennetten gelen o taştan daha değerlidir. Bu Kur'an ayetlerini okuduğun zaman, hürmet ettiğin zaman bu ayetlerin hafızası vardır. Kur'an'ın hafızası vardır. Seni kayıt altına alır. Mahşer günü der ki Allah'ım bu kulunun evet terazide günahları sevaplarından fazla ama beni okudu. Bana hürmet etti. Günaha girdi ama bana da hürmet etti. Ve beni okumayı bırakmadı. Şefaatçi olmak istiyorum. Bu da 10. maddedir. Allah Teala Hazretleri şu maddelerin her birini yaşayıp ahirette sevap dengesini günahlardan çok daha yüksek bir şekilde götüren kullardan bize olmayı nasip etsin kardeşim. Amin. Amin. Allah hepinizden razı olsun.